Merhaba, ben Hande Demirel, Kobi Destek'e hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi yine uzman konuklarımızla birlikte KOBİ'lerin sorunlarına çözüm arayacağız. Varsa sorularınız, görüşleriniz, değerlendirmeleriniz adresimizi biliyorsunuz, Twitter üzerinden et Bloomberg H T. Aynı zamanda benim LinkedIn üzerinden e, açmış olduğum Kobi Destek platformuna da yine aynı şekilde sorularınızı ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Kobi Destek'te bu hafta e-dönüşümü konuşuyoruz. Elektronik ticareti konuşuyoruz. KOBİ'ler bu noktada neredeler? Dünyanın neredesin, neresindeyiz, biz neredeyiz Türkiye içerisinde? Daha gidecek ne kadar yolumuz var? Nerede hata yapıyoruz, neleri doğru yapıyoruz, iyi örnekler neler? İşte bütün bunları konuşacağız. Bugün benimle birlikte e, T-Soft Genel Müdürü e, sevgili Ömer Arıkan var ve onunla birlikte Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi, öyle söyleyeceğim Ercüment. E, aynı zamanda dijital iletişim e, danışmanlığı yapıyor Ercüment e, Büyükşener var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, heyecanlı bir konu. Teknoloji, KOBİ'lerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi. Çok detayı var tabii. Yani altyapı yatırımlarından tutun da işte strateji geliştirmeye kadar. Böyle Ercüment yüzüme nükteli nükteli bakıyor çünkü <laughs> o neler var anlatacak gibilerinden.
Aynen.
Hakikaten öyle. Ee, çok numarası var efendim bu işin aslına bakarsanız. Hiç uzaktan göründüğü gibi değil. Küçücük hamlelerle müthiş geri dönüşümler sağlayabiliyorsunuz. Ben özellikle bizzat kendim test ettim, öğrendim, gördüm. Sizler de öğrenin, görün istiyorum. Ama Ömer Bey, sizinle bir rakamları konuşarak başlayalım. Şimdi biz e-ticarette neredeyiz? E-ticareti, e-dönüşümü çok uzun yıllardır konuşuyoruz. Şirketlerimiz için ne kadar gerekli olduğunu. Bunu başardı büyük şirketlerimiz büyük ölçüde. Ama KOBİ'ler için zannediyorum hala gidecek yol var. Sorum şu: KOBİ'ler elektronik ticaretten ne kadar yararlanıyorlar, ne kadar kullanıyorlar, ne kadar yapıyorlar?
Evet. Tabii KOBİ'ler aslında yolun çok başında. Çünkü elektronik dünya ile alakalı yeterince bilgi sahibi değiller. Kendi iç dünyalarında, kendi günlük işleriyle çok meşgul oldukları için dışarısına çok hazır değiller.
Hı hı.
Esas e-ticaret KOBİ'lerin kendi sahip olmaları gereken bir pazar. Ama bu boşluk e-ticaret girişimcilerini doğurdu Türkiye'de. Yani e-ticaretle yola çıkıp e-ticaretle işini kuranların çoğunlukla var olduğu, şu an on beş bin civarı bir e-ticaret sitesinin Türkiye'de var olduğunu öngörüyoruz. Bu yoğunluk daha çok bu tip işletmeler. Ama bu da bir dönüşüm halinde.
Hı hı.
Bu kendiliğinden oluşan girişimlerden KOBİ'lere doğru bir kayış var. Çünkü KOBİ'ler zaten hali hazırda bir ticaret yapıyor. E, tedariğinden e, satış operasyonuna, sevkiyatına, her şeyine, e, işte muhasebesine hali hazırda bir kadroları var. E-ticaret onlar için alternatif bir gelir kaynağı, e, yeni insanlara ulaşma kaynağı olacak.
Ne kadarlık bir hacim yaratıyorlar e-ticaret siteleri şu anda Türkiye'de?
iki bin on dört verileri Bankalar Arası Kart Merkezi'nin kırk bir milyar T L'ye ulaştı.
Hı hı.
Ama bu Türkiye'deki tüm kredi kartlarından geçen ciro.
Hı hı.
Buna Türk Hava Yolları'ndan aldığınız bilet de dahil.
Dahil, evet.
Bunu tabii düştüğünüz zaman işte bunun yarısının daha altına düşer. Ama her şeye rağmen bir önceki yıldan yüzde yirmiden fazla artış söz konusu.
E, son beş yılda da iki kattan fark fazla bir e, artış söz konusu hı hı. bu hacimde. E, dolayısıyla bu günden güne büyüyecek e, bir hacim. E, şöyle e, ifade edersek, toplam perakende satışlardaki payını konuşursak da şu an yüzde ikilere yaklaşmak üzereyiz.
Evet.
E, tüm e, perakende alışverişlerin içindeki internetin e, e-ticaret üzerinden kullanımı. E, bu da e, Avrupa'da, e, işte Almanya ve İngiltere'de yüzde on ikiler seviyesinde.
Hı hı.
E, birkaç yıl içerisinde, en geç beş yıl içerisinde e, Türkiye'nin de bu rakamlara ulaşacağı öngörülüyor. Bu da şu demek, e, perakende payımızdaki e-ticaretin oranı e, beş yıl içerisinde bundan altı kat en az büyüyecek demek.
Hı hı. Şimdi e-ticaret diyoruz, işte İngilizce e-commerce diyoruz. Bir de e-iş dediğimiz bir şey var, e-business. Yani bir taraftan e-ticaret kendi internet sitelerini yaratıyor ama diğer taraftan baktığınızda herhangi bir işle meşgul bir işletme e, sanal ortamı, dijital ortamı kullanarak işlerini buraya taşıyabiliyor. Birbirleriyle iş yapar hale geliyor. İkisinin modellemesi, davranış biçimi vesairesi ayrı olabilir ama günün sonunda biz bir e, dönüşümden bahsediyoruz değil mi Ercüment? Ve bir strateji olması gerektiğinden bahsediyoruz. O strateji nasıl oluşturmalı, nereye taşınır? Bir de e, yapılan en büyük hata nedir? Bu stratejiye sahip olmamak mıdır yoksa yanlış stratejiyle mi ilerlemektir?
Ben aslında şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Ee, senin soruna soruyla cevap vereyim ve devam edeyim. Ee, KOBİ'ler önce şuna karar vermek zorundalar. Eski köye yeni adet getirmeye hazırlar mı? <laughs> Çünkü yeni bir ekonomi inşa ediliyor. Aslında biraz önce konuştuğumuz rakamlar da bunu gösteriyor. Ve soru şu, artık sanayi ekonomisi ve o eski nesil ekonomiyle e, yeni nesil bir iş modelleyemiyorsunuz. O yüzden yeni dünyada yeni iş modeli oturtmak dijitalden önceki bakış açısı olması gerekiyor. Aslında dijital zaten bu yeni iş modeli ve yeni inşa edilen dünyanın ana konusu.
Evet.
Dijitalin etrafında örülen bu yapıda strateji çok önemli ama strateji kadar da zihniyet dönüşümünden bahsediyoruz. E, dijital bir vatandaşlık inşa ediliyor. Şu anda e, elektronik ortamda sosyal ağları kullanıyoruz, elektronik ticaret yapıyoruz, satın alıyoruz. Ama öbür tarafta sadece bir e-ticaret sitesi açayım da bundan sattıklarımla kazanç elde edeyim bakış açısı dijital vatandaşı karşılamıyor. Çünkü dijital vatandaş sadece ticarette dönüşmüyor.
Hı hı.
Hukuken dönüşüyor, ondan sonra hak ve sorumlulukları değişiyor, e, itibar algısı ve itibar bakış açısı değişiyor. O yüzden aynı şekilde bir kurum elektronik bir ticaret yapacaksa önce elektronik bir dönüşüm yaşaması gerekiyor hukuken.
Hak ve sorumluluklarıyla, itibar bakış açısıyla, tabii ki ticareten de buna ihtiyaç var ama işte eski köyde yeni adet, dijital bir dönüşüm ve bu paydaşları birlikte düşünebilen bir kurumsal zihniyet.
Sen bir dolu şirkete bu konuda danışmanlık veriyorsun.
Hı hı.
Ee, Bilgi Üniversitesi'nde bununla ilgili dersler veriyorsun. Neresindeyiz biz bu e-dönüşümün? Başardık mı bu işi?
Hayır, bir kere kesinlikle başaramadık çünkü böyle bir politikamız yok. Yani bir kere devletin bir elektronik dönüşüm politikası olması gerekiyor ki e, kurumlar da bu dönüşümü anlayabilsin ve bunu takip edebilsinler.
Hı hı.
Şu anda biz e, sisli bir ormanda gözlerimiz kapalı ve el yordamıyla yol bulmaya çalışıyoruz ki bence bu açıkçası çok sıkıntılı. Herkes çok e, toz pembe tablolar çiziyor. Herkes işlerin çok büyüdüğünü, işte hep Facebook konuşuluyor, Twitter konuşuluyor. Türkiye'de girişimcilik e, bir şekilde e, sürekli ön planda tutulmaya çalışıyor ama arka planda çok karanlık bir dünya var.
Hı hı.
Ben kötü bir tablo çizmek için bunu söylemiyorum. Büyük resmi görmüyoruz. Ve büyük resmi görmediğimiz için küçük noktalarda takılıyoruz. E-ticaret diyoruz, Facebook diyoruz, Twitter diyoruz. Halbuki dijital dönüşüm artık dünyada, Avrupa'da özellikle devletlerin gündeminde. Bir devlet vatandaşım ve toplumumla birlikte nasıl dönüşürümü konuşuyor. Bunun içinde ticaret var, bunun içinde eğitim var, hukuk var. Bakın işte yeni e, bilişim yasaları, yeni haklarımız, e, Google'da e, Google'ın bizim hakkımızda indekslediği şeylerin unutulma hakkının konuşulduğu bir ortamda biz sadece ciromuzu dijitalleştirmeyi ve bunu aman canım dijital zaten kolay, burada daha çok para kazanırız denilen noktadayız ne yazık ki.
Ramazan Topbaş şöyle yazmış. Türkiye'de e, etik sorunu var. Büyük güvenilir şirketler hariç diğer şirketler, hele KOBİ'ler bu alanda başarılı olamaz. Bence haksızlık etmeyin. E, bunları sadece büyük şirketlere mal etmek olmaz ama senin de söylediğin gibi hukuksal altyapısından tut da çok geniş bir çerçevede dönüşüme gerek var. Etik de bunların bir parçası hiç şüphesiz. Eskiden biz bunları ilk konuşmaya başladığımızda ben hatırlıyorum işte on sene on beş sene evvel bir web sitesi yaptığımızda aa biz dönüştük diyorduk. Şimdi biraz sosyal medyayı da kullanmaya başlayınca sosyal medyada accountlarımız var, tamam dönüştük diyoruz ama her iki türlü de dönüşmediğimiz çok ortada çünkü devamını getiremiyoruz.
Evet. Evet.
Bir de bu iş öyle bir iş ki ben de Ercüment'ten öğrendiklerimi satıyorum size. Öyle bir iş ki bir kere yatırım yaptık bitti değil. Aslında sürekli izlenmesi, takip edilmesi tıpkı gerçek dünyada olduğu gibi. Ya biraz tüyo verir misin KOBİ'lerimize bu işi nasıl yapmalılar? Birkaç maddede özetlersin.
Mesela tabii ki birinci aşamada bir kere bunun sürdürülebilir bir yatırım olması lazım. Yani yatırımı yaptım, parayı kazandım, bu para hep gelecek. Bir kere sürdürülebilir bir yatırım ortamından bahsediyoruz. İkincisi ölçülebilir olması gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Hı hı. Ölçmediğiniz bir şey aslında paranızı aynı zamanda sokağa saçtığınız bir şeydir. Eskiden bir tam sayfa ilan, çeyrek sayfa ilan verip şu kadar tirajlı bir gazeteye, şu kadar reytingli bir televizyon programına malzeme yapabiliyordunuz. Ama şu anda her şeyi daha detaylı, kaç kişi girdi, nereden geldi? Biraz önce sohbet ediyorduk arka tarafta. S M S'ten bile gelen satışı ölçümleyebildiğimiz bir dünyada yaşıyoruz. Hı hı. Veya e, internet sitesine gelmiş belli bir saatte, a, günler geçmiş üstünden tekrar saat kaçta gelmiş, satış ne zaman olmuş, hangi sayfadan olmuş, bunları ölçümleyebiliyoruz. İkinci konu bu, ölçümleyebilme ama ölçümlemede detaya inebilme. Ve üçüncüsü de en önemlisi, burasının ucuz bir mecraymış gibi algılamaktan çıkıp doğru bir stratejiyle ve uzmanlarla birlikte buraya yatırım yapmak gerekiyor. Hı. Yani işin geneline baktığımızda sürdürülebilir, ölçülebilir ve doğru insanlarla, doğru paydaşlarla yatırım yapılan bir alan olarak görülmesi gerek.
Şimdi yatırım dediğinde T-Soft altyapı desteği sağlıyor e-ticaret yapacak şirketlere, sitelere vesaire. Bu işin maliyeti nereden nereye geldi? Ee, hakikaten maliyet tarafına baktığımızda, altyapı maliyeti tarafına baktığımızda pahalı bir yatırım mı KOBİ'ler için bu?
Evet. Aslında şöyle daha da baştan alırsak, e, internetle beraber aslında dünyada yeni bir çağ başladı. Bu çağın bir iletişim tarafı var, sosyal medya dediğimiz. Bir ticaret tarafı var, e-ticaret dediğimiz. Siz artık bu yeni dünyada e, ki herkes kendi rolüne, kendi konumuna hazır olması gerekiyor. Örneğin artık dünyadaki her insan bir başka insana doğrudan iletişim kurabiliyor. İşte Twitter bunu sağlıyor. Siz herkese mesajınızı doğrudan verebiliyorsunuz. Instagram var, artık resim gizliliği, özel hayat gizliliği kalmadı. Artık herkesin her resmi her mecrada var. Yakında artık resim arama motorlarıyla kendi yüzünüzün dünyada kaç yüz defa nerelerde geçtiğini görebileceksiniz. Şimdi bu bir dünya. Bunun bir tarafı da ticaret. Bu ticaret günden güne gelişiyor. Bir süre sonra ticaret eşittir e-ticaret olacak. Dolayısıyla bu bir dönüşüm, evet. Bir uçtan herkes başlayacak. Nihai hedefimize başladığımız gün zaten ulaşamayız ve sahip olamayız. Herkes bir ucundan tutacak ve girecek. Türkiye'deki KOBİ'lerin yapması gereken de bu. E bunun için bir bütçe lazım, evet. Bu bütçe yeri geldiği zaman bin lira, iki bin lira, üç bin lira gibi rakamlar olabilir. Elbette üç yüz bin lira, beş yüz bin lira gibi rakamlarla da bu iş çok daha güzel yapılabilir. Hı hı. Ama e, siz eğer bu başlangıç eşiğini ne kadar yüksek tutarsanız insanlar hiç başlamama durumunda kalacaklar. Hı. Halbuki eğer bu yeni dünyaya adım atamazsanız bir süre sonra yok olacaksınız. Dünya globalleşmeyle birlikte, internetin yayılmasıyla birlikte öyle bir noktaya gidiyor ki artık milyonlarca küçük işletme olamıyor. Bugün için insanların profesyonel hayatı bir yerde çalışmayı tercih etmesi bir tercih.
Fakat günden güne globalleşme, büyük şirketlerin artık köylerin sahibi olmaktan, ilçelerin sahibi olmaktan, şehirlerin en son dünyanın sahibi olmaya doğru götüren süreçte KOBİ eğer ki kendisi bugünden bu dünyanın bir parçası olamaz ise bir süre sonra kendi girişimcilik şansı kalmayacak ve artık profesyonel hayat bir zorunluluk haline gelmiş olacak.
Yani bunun dışında kalmak mümkün değil artık. Herkes bir şekilde ucundan kenarından yakalamak zorunda ve belli bir strateji, belli bir bütçeyle yola çıkmak zorunda. Az önce dediniz ki iki bin on dört rakamları değil mi? Yanılmıyorsam kırk bir milyarlık bir hacim T L idi değil mi?
Evet. Doğru. Doğru.
E, yaratıldı. Aynı dönemde altyapı yatırımları ne kadardı? Yani bu işe ne kadar yatırım yapıyoruz bu hacimleri yaratabilmek için biz?
Şöyle hani altyapı sağlayıcılarının toplam cirolarından yola çıkarsak Türkiye'de bu sektör için harcanan para elli milyon T L gibi bir ölçekti.
Hı hı.
Yani bu çok çok daha küçük bir rakam.
Dünyada nasıl rakamlar?
Dünyadaki rakamları bilemiyoruz.
Hı hı.
Ama e, tabii e, Türkiye'de e, bu işin altyapısına harcanan rakamlar e, küçük ölçekli işletmelerin yoğunlukta olduğunu düşündüğümüz için çok çok küçük e, rakamlar olarak gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, fakat işte bu küçük rakamlar tabii büyük işler yapmaya müsait değil. E, ama dönüşümün bir parçası olarak evet her şey böyle başlayacak. Zaman içerisinde e, bu rakamlar artacak. Aynı şekilde geri dönüşümler de beraberinde artmış olacak.
Yıllar itibariyle yeteri bir, yeterli bir büyüme, ilerleme görüyor musunuz peki?
E kesinlikle yani daha e, işte dün Türkiye'de on yıl öncesinde hiçbir e-ticaret sitesi yokken sadece birkaç tane herkesin aynı e, ziyaret ettiği sayfa varken bugün binlerce e-ticaret sitesi var.
Hı hı.
Artık alışveriş platformları var, pazar yerleri var. Bu pazar yerlerinin sayısı artıyor ve aslında çok girişimci bir toplumuz. Instagram'dan ürün satan ve herhangi bir ticari işletmesi olmayan binlerce insandan bahsediyoruz. Hanımlar, genç kızlar bireysel hobilerini, kendi el emeği ürünlerini artık bu mecralardan satıyorlar, Facebook'lardan satıyorlar. Yani aslında e-ticaret bu bahsettiğimiz hali resmi hali ama gayri resmi şekliyle aslında o kadar yaygın bir şekilde yapılıyor ki.
Evet.
E, ama tabii gündem KOBİ, KOBİ'lerin kendi işlerini buna hızlı bir şekilde aktarmaları çok hassas. Bunu siz ticaret olarak da söyleyebilirsiniz, bir taraftan tahsilat olarak da söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Firmalar alacaklarından paralarını e, internet mecrası üzerinden kredi kartıyla yapmayı da e, gerçekleştirecekler. Satışı da gerçekleştirecekler ve bu aynı zamanda devletin en çok beğendiği iş modeli yüzde yüz resmi, her şeyin birebir takip edilebildiği.
Kayıt dışı bir şey yok. Hı hı.
Şimdi tüketiciler soruyor niye internet, niye e-ticaret? Tamam da günlük hayatta herhangi bir yerden bir şey aldığınız zaman kendinizi kameraya çekme ihtimaliniz var mı? Satıcının size ne konuştuğunu kaydedebiliyor musunuz? Hiçbirini yapmıyoruz.
Evet.
Ama e-ticarette satın aldığımız zaman saat belli, yaptığımız ödeme belli, ürünün kargoya verildiği tarih belli, kargonun ürünü bize teslim ettiği tarih belli. Bu aşamaların herhangi bir tanesinde bir memnuniyetsizlik, bir beğenmediğimiz durum olduğunda hemen anında tepki verip ürün teslim almayabiliyoruz, kabul etmeyebiliyoruz. İşte tüketici mahkemelerine gittiğimiz zaman her şey kayıtlı ve anlaşılabilir.
Yani biz bunları yaptığımız müddetçe aslında e, bunun e, yönetimini yapan, yani hukuk birimlerinin hukukun da buna çözüm üretmesi çok daha kolay hale gelmiş oluyor. Devlet de tamamını vergilendirmiş oluyor. Kayıt dışında engellemiş oluyoruz.
Peki e, ya yok mu sorunuz? Hiç kimse soru göndermiyor. Bence bu çok ka- ka- kafa karıştıran bir mevzu. Özellikle Ömer Bey'in anlattıklarını şimdi bir an sindirmeye çalıştım ama hukuku var diyor, o da var diyor, bu da var diyor. Varsa sorularınızı gönderin. Benim sorum var bir tane sana Ercüment.
Tabii.
Şimdi az önce Ömer Bey dedi ki binlerce site var dedi. İşte ev hanımları onu bunu yapıyor, satıyor. İşte öbür taraftan şirketler satıyor. KOBİ'ler çok çeşitli işleri buraya taşımış durumdalar. E bu kadar çok seçenek varken nasıl farklılaşacağız? Yani farklılaştıracak nokta nedir bizi dijital ortamda?
İşte burada e, yeni bir bakış açısı derken artık, hatta dün bir tweet attım bununla ilgili. Artık kurumlar ya da KOBİ'ler ürünlerini değil, algı ve itibarlarını burada inşa etmeliler. Şimdi e-ticaret altyapıları ürünlerini sergiledikleri bir vitrin. Bu konuda hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ama yeni pazarlama stratejisi sadece ürünü koymakla farklılaştığın değil, algı ve itibarları inşa ederek farklılaştığın bir nokta. Peki soru şu, nasıl bir itibar inşa edeceksin? Ve burada itibar inşa edebilmen için birebir süreci yönetmen gerekiyor. Nedir birebir? Eskiden kitlelere reklam yapıyorduk. Şimdi ise birebir konuşuyoruz. Aslında bir nevi esnaflığın dijital bir modeline geçiş yapıyoruz diyebiliriz. Her ne kadar yeni desek de eski stratejilerde de e, yeniye bir geçiş var diyebiliriz.
Hı hı.
Nedir bu? Twitter'da artık sizden ürün satın alan biri size bizzat soru soruyor. Bizzat sizinle e, bu konu üzerine sohbet etmek istiyor ve güven böyle oluşuyor.
Hı hı.
En büyük farklılık güven inşası. Bununla beraber de itibar zaten geliyor. Ama bir diğer konu da tasarımlar, altyapı güvenilirliği, kredi kartı ve benzeri konularda da güvenliğinizin ön planda olması. En önemli fark yaratacağın noktalardan biri de bu. E, bütün bunları bir araya getirdiğimizde pazarlama stratejini farklılaştırman ve bu pazarlama stratejinin de satışa yansıması gerekiyor. Bunun için de biraz önce söylediğimiz kitlelerden bireye inebilme kabiliyetini arttırmak lazım.
Hı hı. Şimdi herkes e, biraz önce siz de bahsettiniz, Ercüment sen de bahsettin, hukuktan bahsettin. İşin çok önemli bir boyutu, o yüzden ikinize de sormak isterim.
Hı hı.
Bir izleyicimizin düştüğü notu, o diyor ki bilişim hukuku olmayan bir ülkede e-ticaretin kayıt altına alınması mümkün değil. Bu durumda e, ciro ve yatırım rakamlarını da belirlemek bu noktada çok zor. E, işte yurt dışı servis sağlayıcılar, kapıda ödeme, havale ile ticaret, bu tür uygulamalar çok daha fazla diye. Hakikaten neresindeyiz bu işin hukuksal olarak baktığınızda? Evet, her şey sistem kayıt altına alındığında tabii ki hukukta çok daha kolay o kuralları koyuyor olacak ama sanki onlar alınmadan da bizim bir takım Hukuki düzenlemelere ihtiyacımız evet. şu noktada varmış gibi. Ne noktadayız Ömer Bey, sizden de Ercüment senden de rica ediyorum bu konuyla ilgili görüşlerinizi.
Tamam. Tabii devlet bir kere burada biraz ağırdan geliyor. İhtiyaçları çok çok daha gerisinden görüp takip ediyor. Ama ben çok farklı bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Ee, evet, hukuk çok önemli. Fakat ben şöyle diyorum. Yeni dünyanın iletişim aracı Twitter. Evet, herkesin bir başka kişiye ve bir başka ticari firmaya mesajını iletebildiği tek platform.
Hı hı.
Bu platformda siz artık mahkemeleri vicdanlarda yapıyorsunuz. Yargılama tüm dünya insanlarının karşısında ve sonuç çok net. Bir firmadan şikayetçi iseniz Twitter'dan diyorsunuz ki ben şu işletmeden şikayetçiyim. Bunu yüz kişi yazdığı zaman firmanın verdiği cevap aynı platformda aynı şekilde tatmin etmiyorsa siz tüm vicdanlarda mahkumsunuz. Mahkum olduğunuz vicdanların sonucunda siz zaten o işletmeyi yok ediyorsunuz. Artık eski dünya bitti. Ben kapıdan gelen birini kovdum. Kapıdan gelen biriyle kavga ettim. Sadece o duyuyor. üç beş tane arkadaşına, dostuna söylemiş. Önemli değil, dünyası bitti. Artık her şey, en ufak bir hatanız herkese gösteriliyor, yayılıyor. Boş verin hukukunu, bilişimini. Artık zaten insanların doğrudan nihai tüketicinin karşısındasınız. Herkes bir şey alırken çok ciddi araştırıyor ve bundan sonra yani devletin bir şey yapması çok çok da kritik değil. Sadece bilinçli tüketiciye ihtiyacımız var, o kadar.
O zaman bu nokta, bu noktada yanlış algıyı yaratmak da çok kolay değil mi?
Algı ve itibar inşası da tam burada devreye giriyor. Ne ürün sattığından önce nasıl sattığın devreye giriyor.
Hı.
Eğer sattığın ürünü doğru algıyla ve doğru bir itibarla satamıyorsan zaten artık yok olmaya mahkum oluyorsun. Ama işin bir de öbür tarafı var. Ben de Türk Ticaret Kanunu üzerinden konuyu devralayım. Türk Ticaret Kanunu daha yeni revize edildi biliyorsun. Yani daha e-ticaret sitelerine yeni yeni hükümler getirildi.
Evet.
İşte kapıda ödemeler, işte otuz gün içinde iadeler, iade koşulları, bunlar daha yeni oturuyor. Evet, arkadan geliyor devlet ne yazık ki. Ama tabii olayın ve oyunun daha yeni kurulduğunu görüyoruz. Bence burada biraz belirleyici de tüketici olacak. Tüketici, tüketicinin yaşadığı deneyimler olacak. Ee, ama devletin politikalarından kastım da işte bu süreçleri, bu değişim ve dönüşümü yakından takip edip daha hızlı, daha esnek ve daha zamanın ruhunu yakalayan e, bir politika ve bir e, hukuki yapı getirmesi gerek diye düşünüyorum.
Vallahi herkes isyanda. Güven konusunda sorun var belli ki.
Evet.
Ya da buraya kadar yaratılan algıda. Mesela Murat Keskin diyor ki ben güvendim, konut aldım. Ee, nasıl o mahal listesini kuşa çevirdiklerini gördük, gördüm. Artık güven kavramı benim için bir işten ibaret. Bir diğer izleyicimiz Erdem Yarız diyor ki ne yazık ki teknolojinin yasaklandığı, özgürlüğün kısıtlandığı bir ülkede konuşmanın anlamı yok diyor. Ya bu kadar da karamsar olmayalım. Bir şeyleri daha iyiye götürebilmek adına aslında bütün bu konuşmaları yapıyoruz.
Yok, evet.
Bence evet geriden de geliyor olabilir ama dediğiniz çok doğru, tüketici belirleyecek. Bizler belirleyeceğiz aslında neyin ne olacağını. Ee, bugün çok söyledim sabahtan beri, her şeyi devletten bekleme, her şeyi merkezden bekleme. Şimdi de her şeyi yasadan, hukuktan bekleme diyeceğim artık, yani o noktadayız.
Aynen.
Ama güven meselesi çok kritik gibi. Güveni yaratırken nelere peki dikkat etmek gerekiyor? Aslında belki biraz orayı daha detaylı anlatabiliriz?
Valla güvendeki en önemli konu biraz önce söylediğim birebir diyalog. Eğer sen e, elektronik bir yer inşa ediyorsan, bir mağaza, bir ofis inşa ediyorsan o, o ofisten, o mağazadan içeri giren herkes artık senin muhatabın.
Hı hı.
Öyle sadece iletişim yaparak, sadece kitlelere seslenerek bu iş olmuyor. Herkesle birebir diyalog kurarak, gece yarısı, gündüz. Ben hep şey demişimdir, bu e, kültürel değişimde en önemli şey e, yeni bir iş modeli de ortaya çıkıyor aslında. Artık mesai kavramı kalmadı.
Ne yazık ki.
E, evet, yani şimdi düşünsenize, Ee, ekonomi eskiden sabah dokuz akşam altı ya da bir mesai e, sistemi, ekosistemi içinde dönerken şimdi bir mesai kavramı kalmadı.
<laughs> Bir taraftan da.
Gece yarısı saat on ikide sıkıntı yaşayan bir müşterinize cevap verebiliyor musunuz? İşte o zaman güven inşa ediyorsunuz. O zaman itibar inşa ediyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunun için insan kaynağı yatırımı yapmanız gerekiyor. Bunun için sadece bir e-ticaret altyapısı yetmiyor.
Hı hı.
Zihniyetin, e, dijital bir kültürün ve dijital bir bakış açısının oluşması lazım. Ben bunu şöyle özetliyorum. Dijital bir kültür ve iş modeli sahibi olmadan e, dijital pazarlama, dijital ticaret sahibi olunamaz.
Hı hı. Ömer Bey, Yusuf Odağ'ın sorusunu da size yöneltmek istiyorum. Bu da enteresan bir tartışma. Diyor ki KOBİ'ler büyük firmalarla nasıl rekabet edecek? Büyük işletmeler küçük işletmeleri yok ediyor. Bunu nasıl engelleyeceğiz? Şimdi rekabet tarafına baktığınızda KOBİ'ler için bir rekabet avantajı yaratıyor mu e-ticaret? Ya da e, her e, açıdan, rekabet açısından baktığımızda bir altyapı yatırımı yapabilmek konusunda KOBİ'ler ne kadar e, avantajlılar büyüklere nazaran diye sorayım.
Tabii. Ben yine önce bir çerçeveyi çok genişletip şöyle bir dakikalık çok geniş alacağım, sonra direkt soruya ineceğim.
Peki.
Bir kere e, bu yeni dünyayı daha iyi anlamamız lazım. Bakın e, yakında herkesin gözünde Google gözlükler olacak. Televizyonlarımızın üzerlerinde ufak düğmeler olacak. Herhangi bir yayını siz izlerken bir kıyafeti beğeniyorsanız orada diyecek ki kumandanızdan bastığınız zaman size ekran, bu ürünü satan satıcılar kimler? Bunlar eşit ve sosyal platformlar. Herkesin eşit bir şekilde ürünlerini sergileyebildiği. Buzdolabınızda ürün bittiği zaman buzdolabınız diyecek ki ürün sipariş veriyorum, her şey otomatik olarak evinize gelecek. Sizler internetten satış yapan marketlerden herhangi birisini seçtiğiniz zaman tedariğiniz oradan sağlanacak. Siz A V M'lerde gezerken G P S'in, işte teknolojinin, Bluetooth'un daha hızlı gelişmesiyle birlikte herhangi bir mağazanızın önünden geçerken o mağazanın kampanyası Google Glass'larınızda gözünüzün önüne gelecek. Bu yeni bir dünya. Burada elbette paranın, gücün çok olduğu kimselerde çok e, sert rekabetin, e, çok daha acımasızlığın olduğu doğru. Ama bir taraftan da çok çok büyük fırsatlar ortaya çıkıyor. Çünkü mecra her geçen gün renkleniyor, çeşitleniyor. Her gün yeni bir şey ortaya çıkıyor. O yeni çıkan bir şey içerisinde, bir platform içerisinde sizler hızlıca var olabilirsiniz. Örneğin bunlardan bir tanesi arama motoru Google. Artık alternatif çok olmadığı için hani reklam mı değil mi tartışılıyor tabii. Hı. Evet, siz bir platformda arama yapıyorsunuz.
Bir taraftan birileri bunu parayla arayabiliyorken, evet parası olanın e, önlerde çıkabiliyorken, bir taraftan da işini doğru yapanlar, sayfasına emek verenler, ürünlerini doğru bir şekilde koyanlar da çok rahatlıkla çıkabiliyor. E, ben burada toz pembe bir rüya, bir hayat, hayal var demiyorum. Ama mahallemizde yaptığımız iş yerinde ne yapabiliyoruz? Her gün önümüzden geçen yüz tane insanın kaçı dükkanımıza girer diye düşünebiliyor iken biz şimdi dünyaya açılıyoruz. Dünyanın her tarafında arama motorundan, sosyal medyadan, herhangi bir yerden bize ulaşan herkese satış yapabilme ihtimalimiz var. Evet, zorlu bir rekabet ortamı var. Fakat mevcuda göre kıyaslarsanız binlerce, on binlerce kat fırsatınız var. Bir büyük bağlantıyla siz o küçücük dükkanınızda, mahallenizde hiç yakalayamayacağınız bir işin bir yıllığını alabilirsiniz. Ya KOBİ'ler e-ticarete girecekler, ya bu dönüşüm sağlanacak, ya KOBİ'ler tamamıyla yok olacak. Bakın hiçbir alternatifimiz yok. Yani eğer var olmak istiyorsak mutlaka e-ticaret sitesini açacağız. Hiç önemli değil. üç bin lira, beş bin lira batırın paraları, ne ehemmiyeti var ki? En kötüsünü düşünelim. Nedir ki bu?
Batırmayın ya, para kıymetli bu devirde.
En kötüsü.
Niye üç bin beş bin batıralım durduk yere?
Yani bir, bir tablacı açsak, e, simit satsak, başka bir şey satsak batıracağımız para nedir?
Bu dönüşüm yapılacak diyelim ve noktayı koyalım. Eklemek istediğim bir şey var mı Ercüment?
Ben son cümlem şu: sanayi ekonomisi devrini kapatalım evet. Ama zihinlerde bilgi ekonomisi devrine geçelim. Çünkü hem para, hem kazanç, hem itibar, hem de inşa etmek istediğimiz yeni dünya bilgi ekonomisinde var olacak ve orada büyüyecek. Ben bütün KOBİ'leri yeni dünyaya ve bilgi ekonomisine davet ediyorum.
Ben de Ramazan Toptaş'ı e, biraz iyimser olmaya davet ediyorum. O gözlüklerle de oynarız biz diye yazmış. <laughs> Oynamayalım efendim o gözlüklerle. Çok çok teşekkür ediyorum. E, T-Soft Genel Müdürü Ömer Arıkan ve Bilgi Üniversitesi Öğretim Üyesi sevgili Ercüment Büyükşener'le birlikteydik bugün KOBİ Destek'te. Önümüzdeki hafta kurumsal yönetimi konuşacağız efendim. Şimdiden hazırlayın sorularınızı. Öyle son dakikaya bırakmayın, çok alınıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.